Birinci sorumuzda hava sürtünmesinin ihmal edildiği ortamda şekildeki gibi 80 metre yükseklikten V hızıyla atılan cisim yere 50 metre bölü saniye hızla çarpıyor. Buna göre cismin yatayda aldığı yol kaç metredir? Düşeyde serbest düşme hareketi yaptığı için H eşittir 1 bölü 2 GT kare formülünden 80 1 bölü 2 10 T kare, T kareyi buradan 16, T'yi de 4 saniye buluruz. 4 saniyede yere çarptığına göre yatayda aldığımız X yolunu 4 saniyede aldığı için şurada düşey hızımız bizim 4 saniyede 40 metre bölü saniye olur. Bu da V eşittir G çarpı T'den 10, T'miz 4, 40 metre bölü saniyedir. Y bileşenimiz. Yere çarpma hızımız 50 olduğu için X bileşenimiz de X'in karesi artı 40'ın karesi eşittir 50'nin karesinden. X'i de buradan 30 metre bölü saniye buluruz. O zaman yatayda V hızımız bizim 30 metre bölü saniyedir. X yatay uzaklığımızı da 4 saniyede 30 metre bölü saniye hızla aldığımız için 30 çarpı 4'ten 120 metre bulunur. Doğru cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzda şekildeki X, Y noktalarından Vx ve Y hızlarıyla atılan cisimler aynı noktada düşüyor. Cisimlerin hızları oranı Vx bölü Vy oranı kaçtır? Şimdi burada düşeyde yine serbest düşme hareketi yaptıkları için H eşittir 1 bölü 2 GT kare formülünden 1 bölü 2 ve G sabit olduğu için H T kare ile orantılı. H yükseklikten bıraktığımda T ise 4H yüksekliğinden bıraktığımda 2T, 9H yüksekliğinden bıraktığımda 3T diyebiliriz. Y cismi 4H yükseklikten bırakıldığı için 10'a 2T, X cismi de 9H yükseklikten bırakıldığı için 10'a 3T sürede yere çarptığını söyleyebiliriz. Yatayda aldıkları yol X eşit olduğuna göre X Vx çarpı 2T, X Vy çarpı şurası 3T, 2T. Buradan taraf tarafa oranladığımızda X'ler gider, T'ler gider. Vx bölü Vy oranı 2 bölü 3 bulunacaktır. Doğru cevabımız Adana şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda hava sürtünmesi ihmal edildiği ortamda şekildeki gibi H yüksekliğinden yatay V hızıyla atılan cisim yere 53 yatayla 53 derece açı yapacak şekilde çarpıyor. Cismin yatayla aldığı yol x ise H bölü x oranı kaçtır? Burada oran sorduğu için yere çarpma hızımıza biz 50 metre bölü saniye diyelim.
Şöyle iki bileşene ayırdığımız zaman 50 çarpı cos 53, 50 çarpı sin 53, 50 çarpı sin 53, 50 çarpı 0,8'den 40, 50 çarpı kosinüs 53'te 50 çarpı 0,6'dan 30 olacaktır. Şu bileşenimiz 30, şu bileşenimiz 40'tır. Düşeyde biz 40 metre bölü saniye hızla çarptığımıza göre serbest düşme formülünden G çarpı T'den 10, 10, 10, 10'dan 4 saniyeye çarparız. O da 40 eşittir 10 çarpı T'den T'yi buradan 4 saniye buluruz. Yere 4 saniyede çarptığına göre X'i alan kimdir? Yatay hızım. Yani şuradaki V hızımız artık 30 olur. 34 saniyede almıştır. 120 metre. 4 saniyede serbest düşmeden h eşittir 1 bölü 2 gt kare formülünden 1 bölü 2 10 4'ün karesi 160 bölü 2'den de 80 metre olur. Cevabımız buradan 80 bölü 120, 4'e böl 2, 4'e böl 3, 2 bölü 3 Bolu doğru cevabımızdır. Dördüncü soruda hava sürtünmesi ihmal edildiği ortamda yatay V1 ve V2 hızlarıyla atılan cisimler şekildeki yolları izlemektedir. Buna göre V1 bölü V2 oranı nedir? Yatay atışta yüksekliğimiz 1 bölü 2 GT kare formülüyle bulunur. 1 bölü 2 ve G sabitse H'ımız T kare ile orantılıdır. H yüksekten bıraktığımız T ise 4H yüksekten bıraktığımız 2T, 9H yüksekten bıraktığımız 3T şeklinde devam eder. Karesi yüksekliğidir. 9H yüksekliğinden bıraktığımızda 3T, 4H yüksekliğinden bıraktığımızda 2T dediğimiz zaman V1'in yatayda aldığı yol her noktaları eşit uzaklık olduğu için 1, 2, 3, 4, 5 x yol almıştır. 5x V1 çarpı 3T'dir. Yatayda aldığımız yol hız çarpı zaman formülünden. V2 ise yatayda 4x yolunu alır. Hızımız V2 geçen sürede 2T. Taraf taraf oranladığımızda T'ler gider, X'ler gider. İçler dışlar çarpımından 12 V1 10 V2 eşittir. Buradan V1 bölü V2 oranı 10 bölü 12 yani 5 bölü 6 bulunur. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Beşinci sorumuzda şekildeki eğik düzlemin X noktasından yatay 5 metre bölü saniye hızla atılan cisim Y noktasını düşünüyor. Buna göre X, Y noktaları arasını kaç saniyede almıştır? Y noktasından şöyle bir yatay çizgi çizelim. Şurası dik. Şurası 37 derece. Şurası 53 derece. Yüksekliğimiz ve yatayda aldığı yol. 3, 4, 5 üçgenini kullanırsak H yüksekliğimize 3K, 53 derecenin karşısına da X'e 4K dersek H eşittir 1 bölü 2 GT kare formülünden H'ımız 3K, G yerine de 10 yazdığımız zaman 1 bölü 2'den 5T kare, yatayda aldığımız yol X, V çarpı T'den X'imiz 4K, yatay hızımız 5, geçen sürede T'dir. Taraf tarafı oranladığımızda buradan T'yi 3 bölü 4 saniye buluruz. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Altıncı sorumuzda hava sürtünmesi ihmal edildiği ortamda şekildeki gibi atılan cisimler yere L noktasında çarpıyor. Buna göre atıldıkları hızların büyüklükleri oranı V1 bölü V2 oranı nedir? Şimdi burada M noktasından eğik atılan cisim şurada tepe noktasına gelsin. Buradaki ikisinin de yüksekliği aynı olduğu için K'nın buradaki aldığı süreye T dersem M'den atılan cismin D'ye gelmiş süresi de T'dir. Çıkış süresi de aynı sürede olduğu için uçuş süresi T2 2T, T1 ise T olacaktır. Aralarındaki ilişki budur. Şimdi yatayda aldıkları yollarda K noktasına atılan cisim yatayda X yolunu aldı. V1 hız ile geçen süre T. M noktasına atılan cismin yatay hızı V2 çarpı kosinüs alfadır. Yatayda aldığı 3x'lik yolu V2 çarpı kosinüs 60 1 bölü 2 ne kadar süre? 2T. 2T'yi yazdıktan sonra düzenleyelim. X eşittir V1 çarpı T. 2'ler giderse 3x eşittir V2 çarpı T. Taraf tarafı oranladığımız zaman 1 bölü 3 V1 bölü V2 olarak karşımıza çıkar. Doğru cevabımız Adana'dır. 7. sorumuzda sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda X noktasından şekildeki gibi atılan cisim düşey duvarda Y noktasına çarpıyor. Buna göre cismin atıldığı hız iki katına çıkartılırsa düşey duvarda çarptığı noktanın yerden yüksekliği kaç h olur? Şimdi öncelikle X noktasında cismin hız bileşenlerini ayırırsak Vy ve Vx şeklinde. Y noktasında dik çarptığı için burada Y bileşenimiz de sıfırdır. O zaman olayın hız zaman grafiğini düşeyde çizdiğimiz zaman hızımız Vy'de T sürede hızımız sıfır olsun. Yani T sürede aldım. Şimdi yatayda da X yolunu Vx hızım T sürede alsın. Şimdi hızımız iki katına çıkarılırsa burada hızlarımız 2Vy ve 2Vx olacak. O zaman yatayda yine X yolunu alacağım ben. 2Vx hızıyla bu sefer süremiz T üssü buradan T bölü 2 çıkacak. Çünkü burada X eşittir Vx çarpı T'den hız iki katına çıktığı için süre yere düşüyor. Şimdi ilk durumda şuradaki düşeydeki hız zaman grafiğinin altında kalan alan bana düşeyde aldığım yolu yani H'ı veriyor. Şimdi aynısını ikinci durumda hız zaman grafiğini düşeyde yaptığımız zaman 2Vy hızıyla attım. Yavaşladım. Bu sefer süremiz ne kadar olmuştu? T bölü 2 olduğu zaman duvara çarptık. Ve buradaki son hızımız ne olur? T sürede ben ilk durumda Vy kadar azalırsam T bölü 2'de hız değişimimiz Vy bölü 2 olacaktır. Çünkü buradaki ivmeler birbirine eşit. O zaman Vy bölü 2 azalırsak buradaki son hızımız 3Vy bölü 2 olacak. Buradaki alan da duvara çarptığımızda yerden yüksekliğimizi verecektir. Hız zaman grafiğimiz. O zaman H üssünü buradan bulursak yamuğun alanından 2Vy artı 3Vy bölü 2 bölü 2 çarpı yükseklik. Buradan 4 7Vy bölü 2 bölü 2 çarpı T bölü 2. Buradan işlemleri yaparsak 7Vy bölü 4 çarpı T bölü 2 7 Vy T bölü 8 olacaktır. Buradan H cinsinden yazmamız gerekirse H'ımız buradan Vy T bölü 2 olduğuna göre 1 bölü 2'nin kaç katıdır? 7 bölü 4 katıdır. O zaman burası da 7 bölü 4 H olacak. Doğru cevabımız C şıkkıdır. 8 sorumuzda sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda yerden eğik atılan bir cisim için 1, 2, 3 ifadenin hangileri doğrudur? Şimdi burada eğik atış Hareketiyle ilgili bir soru. Cismimiz buradan bir V0 hızıyla atılsın. Alfa açısıyla K noktasından buradan şöyle L noktasına çarpsın. Birinci ifademizde ivme vektörü ile hız vektörü arasındaki açı önce azalır, sonra artar diyor. Şimdi burada ivme vektörümüz her zaman şurası tepe noktası olsun, aşağıya doğrudur. Her zaman ivmemiz aşağıya doğru. Şöyle. Şimdi K'dan T'ye giderken V0 hızımız yataya yaklaşıyor. Yani şurada sadece Vx hızımız vardır. Bu da G. O zaman önceki açımız şu taradığım bölge 90 dereceden büyük. Tepe noktasında 90 derece. O zaman burada aralarındaki açı azalır. Daha sonra L noktasına geldiğinde yere atıldığı hız alfa olacak şekilde şurada da VL hızıyla çarpacaktır. O da zaten V0 eşit. Burada da yine ivme bileşenimiz düşey doğrultuda. Yine buradaki açımız da şekildeki gibi 90'dan küçük yani. Tepe noktasında 90 derece, yere çarptığında 90'dan küçük olduğuna göre burada da ivme vektörü ile hız vektörü arasındaki açı azalır. Yani önce azalır doğru, sonra artar kelimesi yanlış. Birinci ifademiz yanlıştır. Hız vektörü ile ivme vektörü birbirine dik ise cismin kinetik enerjisi en küçüktür. Şimdi ikinci yargıda ivme vektörü hız vektörünün dik olduğu yer neresidir? Tepe noktasıdır. Yani tepe noktasından bahsediyor. Tepe noktasında da hızımız en küçük değerdedir. O yüzden de kinetik enerjimiz de en küçük değerdedir. Doğrudur. İvme vektörü üçüncü yargımızda tepe noktasında hız vektörüne paraleldir. Hayır. Burası diktir olacaktır. O yüzden bu ifademiz de yanlıştır. Cevabımız B şıkkı yalnız 2'dir.